Merhabalar herkese. Evet, yeniden yeniden merhabalar. Uzun süredir yine videolar çekemedim. Kendi yoğunluklarım, evrenin yoğunlukları. Evet, evren değişiyor, dünya değişiyor, her şey değişiyor. Sizler ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama ben her an, her saniye bu değişimin, bu muhteşemliğin farkındayım. Evet, bu aralar çok yoğunum çünkü bir taraftan Dr. Dain Heer'dan ESP seansları alıyorum. Bugün 13.sü. Ve bir taraftan da ben Olasılıklar Senfonisi SOP dediğimiz bunları yapıyorum. Kaçıncıyı bitirdik? 9.'yu bitirdik. 3 tane kaldı. Gelecek hafta onları bitireceğiz inşallah. Ve muhteşem gidiyor. Bir taraftan ESP alıyorum, bir taraftan SOP yapıyorum ve muhteşem değişim dönüşümler. SOP'den de her gün, hemen hemen her gün değişimler dönüşümler geliyor. Bugün de bir doktor arkadaşımın tayinlerle ilgili bir yaratımı geldi. Bunun geri bildirimi geldi. Çok muhteşemdi. İzmir'de hiç açılmayan şeyler açılmış ve onlara tayin ve seçimler, tayin seçimleri yapacaktı. Benden biraz katkı istedi. Çok güzel ve her gün yeni bir şeyler geliyor. Yeni yaratımlar, yeni muhteşemlikler. Bizde bir taraftan bazen ufak tefek dirençler de oluyor seanslarımızda. Bir taraftan da muhteşem dönüşüyoruz gerçekten. Tüm evreni değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Ve gerçekten şu anda daha önce mümkün olmayan neler şimdi mümkün? Bu sorudan gidiyoruz ve sormaya devam ediyoruz. Daha ötesine, daha muhteşem bir dünyayı, daha muhteşem bir geleceği seçiyoruz hep birlikte ve yaratıyoruz. Tohumlarını atarak yaratmaya başlıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve yarın bir Access Bar sınıfım var İzmir'de. Joyful Life'da, Joyful Life Limited şirketinde bekliyorum katılmak isteyenleri ve siz de hayatınızda farklı bir şey yaratmak isterseniz ve bu farklı şeyi yaratırken tüm dünyayı da değiştirmek isterseniz, çünkü kendin ol, dünyayı değiştir. Sizleri bu eğitime davet etmek istiyorum. Bir de 1 Ekim'de bu SOP grubuyla bir foundation seçtik ve artık online foundation'lar son 2 Ekim itibariyle. O yüzden son bir online sınıf yaptık ve aynı zamanda İzmir'de canlı olacak. 1 Ekim, 2 Ekim, 3 Ekim, 4 Ekim, 5 Ekim şeklinde akşam sınıfları yapacağız. Çalışanlar için bir de katılabilmeniz için ona da sizi davet edeyim ve birlikte neler yaratabiliriz? Foundation'la da neler yaratabiliriz? Bars'la da neler yaratabiliriz? Seçerek dünyayı nasıl değiştirebiliriz? Bundan daha iyi nasıl olabilir? Seçin seçin gelin ve buluşalım arkadaşlar. Bilinç için, daha çok neşe, kolaylık, neşe için buluşalım ve bakalım neler ortaya çıkacak, neler yaratacağız. Çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.